Hoş geldiniz. Yeni bir çalışma. Bütün yüz ovali için çalışıyoruz şu anda. Omuzlarınızı şöyle bir geriye öne alın. Boynunuz rahat olsun. Çeneyi kalbe, geriye birazcık rahatlat. Oh, nefes rahat. Şimdi dikkatini şuraya getir. Şuradan. En çok şuraların sarkmasından rahatsız oluyoruz ya. Bunu kremle de yapabilirsiniz. Kremsiz de yapabilirsiniz. Ellerimi şöyle yapıyorum. Yukarıya. Boynumu bakın öne alıyorum. Yukarıya. Yukarıya. Tam çene kemiğimi şu iki parmağın arasına yerleştirip çenemi öne doğru itiyorum. Boynumda da tatlı bir hareket var. Ah, sonra ne yapıyorum? Ellerimi buraya yerleştirdim. Dudaklarımı içeriye doğru çekeceğim. Sanki dişsizmiş gibi. Ne yaptım? Dudaklarımı içeriye çektim. Ellerimi çeneye yerleştirdim. O harfi çıkarırken yavaş yavaş yukarıya çekiyorum. Gözlerimi de kocaman açıyorum. Bir de A da deneyelim. Şimdi her söylediğim harf başka bir kası çalıştıracak. Siz de bunu fark edeceksiniz. Hmm. Al nefes. Dudakları içeriye koydum. Ö diyelim mi? İyi diyeceğiz şimdi. Nefesimi ayarlayamadım. Ve gözlerini kapat. Şöyle ellerini yanaklarına yerleştir. Oh.
O, Ö, A, I, E. Her harfi ikişer üçer çalışabilirsiniz. Hoşça kalın.